Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve öncelikle şu açıklamayı yapmak istiyorum. Özellikle sordum sizlere. Acaba sabah ve akşam şeklinde hani devam etmeyeyim istiyorum ya da siz ne düşünüyorsunuz diye. Öncelikle Rabbim bütün gerçekten orada yaşayanlara, normalde ben güncel durumdan hiçbir şekilde yorum yapmıyorum. Akışa devam ediyorum biliyorsunuz ki, ama çok büyük bir acı yaşadık ve bu acı hepimizin acısı arkadaşlar. Ve ben zaten biliyorsunuz sağlığımla ilgili ciddi bir sıkıntı yaşıyordum. Birkaç gündür video yayınlamıyorum bildiğiniz üzere. Zaten ilk başta sağlığım buna müsaade edemedi. Sonra zaten üst üste geldi bazı şeyler. Dolayısıyla özellikle danışıyorum. Hatta bana özelden gelen mesajlar var Buket Hanım. Biz sizin hani kurduğumuz o bağ da bizi aslında çok pozitif etkiliyor. Bizim bu ara morale ihtiyacımız var. Hani siz yayınlayın ne olur sesinizi duyalım dediniz. Bu şekilde talepler çok olduğu için ben video yayınlamaya karar verdim. Ve dün de özellikle zaten başta da ilk konuşmamı yapmıştım bununla ilgili. Yorumlarınızdan özellikle bir arkadaşımızın yorumu, biz demiş neyin derdindeyiz, siz neyin derdindesiniz. Oysa ki ilk başta ben hangi dertte olduğumu da dile getirmiştim arkadaşlar. Yine açılışı o yüzden ben burada bir fal yorumluyor olacağım. Çünkü bir yerde hayatımız, gönlümüz, ruhumuz, kalbimiz orada. Ama öte yandan da kendi asıl mevcut aslında ne kadar basitmiş diye kıyaslamamıza sebep oldu bu acı olay bizim. Kendi dertlerimizle bir şekilde maalesef mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Yani yine de gidiyoruz ekmeğimizin, kazancımızın peşinde çalışıyoruz. Ne kadar ruhumuz orada olsa da, bedenimiz işte olsa da bu acıyı bu şekilde düşünerek ama cebimizin yettiğince ama dilimizin döndüğünce dualarımızla paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Neticede bizim elimizden başka bir şey gelemiyor. O bölgede değilim. İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz ki maalesef bu bizim aslında yaşadığımız ülkenin kaderi. Yani o yüzden gerçeği bu. Böyle bir ülkedeyiz, böyle bir belgede, yani toprağımız buna elverişli. Dolayısıyla da Rabbim daha büyük acılar yaşatmasın diyorum. Dualarımız orada, takipteyiz. Cebimizin yettiğince, elimizden geldiğince yardımlarımızı esirgemiyoruz. Ama ne mutlu ki yine de birlik olmayı biliyormuşuz. Bunu görmek bile mutluluk veriyor.
Kalanlar için zor tabii, gidenler Allah rahmet eylesin diyorum. İlk açılış sebebim, daha doğrusu ilk açılışta bu şekilde konuşma sebebim arkadaşlar. Hani Buket Hanım, sizin sesinizden biz moral oluyor bize de. Hani biz de sizinle beraber kurduğumuz bu bağı seviyoruz. O yüzden hani ben hatta yorumlara özellikle baktım. Acaba takip ettiğim o çok hani sürekli var olduğunu hissettiren takipçilerimden de bu acıyı yaşayan var mı acaba diye inanın yorumlarınızı takip ediyorum ben de. Hani çok şükür o yazmış bu yazmış gibi oluyorum inanın. Rabbim yardım etsin diyorum tekrar tekrar. Yani asıl acımı tarif edebildim mi bilemedim arkadaşlar ama dualarımız onlarla. Rabbim yardım etsin. Allah rahmet eylesin diyorum. Bütün rahmete kavuşan herkese gerçekten zor, kalan içinde zor, izlemek zor, her şekilde orayı yaşamak zor ki 99'da ben de yaşayanlardandım arkadaşlar. İstanbul'da ikamet ediyordum o zaman da. Dolayısıyla Rabbim yardım etsin herkese diyorum. Uzun tuttum, kusura bakmayın, yanlış anlaşılmak istemiyorum. Videoyu yayınlama sebebim kesinlikle nerede kaldınız, iyi misiniz, hadi yayınlayın. Bize de moral olacak, biz de çok kötüyüz. Bakın hepimiz beraber üzülüyoruz. Hepimiz kenetlendik arkadaşlar. Bunu görmek çok bir taraftan mutluluk hissi uyandırıyor bu acının yanında. Diyorsun ki evet, bu insanlar birbirlerine gönülden kenetlenebiliyorlar. Bunu görmek, hani herkesten Allah razı olsun. Gerçekten öyle. Şimdi <coughs> neyse halimiz o çıksın falımızda dediğim, genele niyetlendiğim bir açılım. Lütfen kendi yaşadığınız hayatın, kendi yaşadığınız zorluklarına istinaden niyetlenebilirsiniz. Ben fincanın enerjisini aktaracağım arkadaşlar. <coughs> Sohbeti baştan yapmış oluyorum. Sonunda çok tutmayacağım. Şunu da dile getirmek istiyorum. Hani ben hep derim ya, varsa rızkımız, nefes alıyoruz arkadaşlar. Hayat böyle. Yani hayat böyle. O yüzden siz de neyi yaşıyorsanız eğer hali hazırda nefes alıyorsak vardır onun çıkışı. O çıkışın, o kapı açılır. Yarınlardan umudunuzu yitirmeyin. Görüyoruz dakikalarda da umutsuz olmaz arkadaşlar. Hayat umutsuz geçmez. Şimdi yaşadıklarınızla bağlantılı olarak gösterici, yani söyleyeceğim şey şu. Bu arada yakında gideceğiniz bir yolunuz var ve yakın vadede vermiş. Kısa tutacağım arkadaşlar. Gerçekten çok burada sadece bu enerjiyi birbirimize sağlamaya çalışalım. Ben de sizlerle besleniyorum. Bunu unutmayın.
Şimdi şöyle karşılıklı iki kişi konuşuyor burada. Bir insan da iki tane küçük insanı sanki başını okşuyor gibi çıkmış. Yani aslında bir büyük var mevkice yüksek sizden, belki yaşça da yüksektir. Başınızı okşuyor. Size diyor ki işte sen şunu yap, sen bunu yap. Ya da telkin ediyor, bilemiyorum. İki karı koca, yani şöyle karı kocayı telkin eden bir akraba anne baba mıdır? İki kardeşe akıl veren bir baba mıdır? Anne midir ya da. Onun dışında ne diyebilirim size? Orada benim gördüğüm şöyle bir enerji var. Sonrasında çünkü bir resmiyetle alakalı konuşma haliniz çıkmış. Bu resmiyette nedir? Sizin burada hali hazırda alacağınız, vereceğiniz, gireceğiniz iş vesaire resmi evrak olur, her şey olur resmiyete bağlı. Kanuni, hukuksal her şekilde değerlendirebilirsiniz. Çok güzel bir haber almışsınız bununla alakalı. Önce bir kişi sizin kafanızdan işte bir şekilde telkin ediyor, teskin ediyor, cesaretlendiriyor, bilemiyorum. Sonrasında çok güzel bir haber alıyorsunuz. Hemen sonrasında da bir kişiyle beraber kararsız kaldığınızı görüyorum. Şimdi bu yanınızdaki kişi ile zıt düşündüğünüzü söyleyebilirim. Yani babanızsa da sizin karar vermenizi ya da ortak bir görev de veriyorsa bile bilin ki arkadaşlar şey hali yok orada. Aynı düşünmüyorsunuz. Hayata bile başka bakıyor olabilirsiniz. Yani karı kocaysanız zıtlıklarınız devam ediyor diyebiliriz. Güzel bir haber sonrasında hatta dilediğiniz güzel iki dileğinizin tertemizin, yani kapısı çok açık, iki tane yol var. O yolların sonu da tertemiz. Dileklerinizle bağlantılı güzel gelişmeler yaşanır. Haricinde de arkadaşlar şunu söylemek isterim. Kesinlikle karşılıklı konuşarak gideceğiniz, ortak noktada buluşacağınız iki kişi olarak çıkmış. Yoldaysa gelir, sizseniz gideceksiniz. Ve ikinize bağlı olan dileklerinizin gerçekleşeceği o iki konu ve çok temiz, öyle söyleyeyim size. Bunun dışında arkadaşlar özellikle 3 kişi şu an baktığımda artık orta yol bulunmuş mu? Evet, iki ayrı konudan mı bahsediyorum? Belki de öyle ama şu güne geldiğimde özellikle bu önümüzdeki Şubat ayının sonuna kadarki yapacaklarınızın arasında şu var. 3 kişisiniz. Var olan bir tane bilinmez ihtimale karşılık mücadele edeceksiniz. Mücadelenizin sonu tertemiz. S harfindeki bir insan özellikle yanı başında sanki şey gibi arkadaşlar, bir film vardı ya, hatta hepimizin çok sevdiği klasiktir. Mahmut Hoca bekler böyle müdür odasında tüneli kazar sınıf oradan çıkar hesabı. Böyle sanki orası bir tünel, bilinmezlik var. 3 kişi mücadele ediyorsunuz. Tünelin sonunda bildiğiniz böyle bir büyük bir küçük, bir de o büyük olan kişinin kuyruğu şeklinde görünen Üçüncü kişi olabilir. Büyükler var orada, sizi bekliyorlar hali hazırda. Tertemiz diyebilirim. Mart ayında ciddi anlamda para konusunda bir ikiye böleceksiniz. İki parçada alacaksınız. İki kere de ödersiniz. Borç ya da alacak her neyse ikiye bölerek alacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Mart ayında sizin parasal konularla alakalı ikiye bölünmüş bir alım ya da verecek olduğunuz para iki defada verilir. Bu tünelin sonundaki kişi, bekleyen kişi size bu konuda yardımcı olacağı içindir. O yüzden görüyorumdur. İşe başlarsınız, müdürünüzdür. Zam verecektir, terfi edeceksinizdir. Babanızdır, payınızı alırsınız, bilemedim. Aranızdaki husumet neyse ikiye bölünmüş olarak vermekte. Mart'ın sonunda çok ciddi bir es veriyorsunuz. Bu da oh be dediğiniz bir süreç demektir. Nisan ayında da arkadaşlar resmen ağaç murada ermek arkadaşlar. Burada Nisan'ın başında koca bir murada erdiğiniz, ayağınızın altına da resmen paranızı almışsınız. Maşallah, Allah da daha güzel şeyler yaşatsın tabii ki de, hep temennimiz, dileğimiz o. Aşk hayatıyla alakalı şöyle söylemek isterim. Var olan düzenin devam ettiğinden bahsediyor. Az önceki yanınızda duran kişiyle zıtlaşmanız eşinizse demek ki barışmış ve düzen devam ediyor diyebiliriz. Hayatınıza biri girer, düzen devam eder. Çünkü ben şurada özellikle yaz başında, yani yaz başı dediğim Mayıs ayı gibi bir kişiyle karşılıklı güzel bir iletişim haline görünen çift olarak çıkmışsınız. Hatta bana kalsa kafa kafaya vermiş evli bir çiftsiniz ama diyeceksiniz ki ben şu yaştayım, bu yaştayım, oğlum var, kızım var, evladımlayım, torunumlayım vesaire. O yüzden belki de evladınızındır gerçi. Hani onu da bilemiyorum ama neticede şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Yani burada iki kişisiniz ve hayatınıza yeni biri girecek de olabilir tabii ki de. Bunun dışında özellikle ev hayatınızdaki ya çok rahatlayacağınız bir döneme gireceksiniz. Evden kastım aile, yüreğinizdeki sıkıntılar ya da işte kendi anneanne, dede gibi olduğu diyebileceğiniz, teyze, amca gibi değerlendirebileceğiniz geniş aile olarak da değerlendirilebilir. Hanenin içi ya da sizin tam yüreğinizin ortası aslında burası. Bu konuda da özellikle hani özellikle yaz sonu çok büyük bir rahatlık da demeyelim. Sanki şey gibi hayaliniz vardı ve kavuştunuz. Sanki böyle ben Temmuz ayında öyle güzel bir ev alabildim ki diyeceksiniz. Yani sanki işte o yıllardır küs olan teyzeyle anneyi barıştırdınız. Yani bir murat bu. Bu aslında yaz sonunda çok net tertemiz çıkmış olduğu için. Ama baharı yazı böyle atlatırsınız. Yani zaten önünüz aydınlık, enerjisi yüksek. Şöyle bir baharı yazı atlatırsınız. Velhasıl sonrası çok çok daha rahatladığınız bir dönem olur. Hanenizin ve yüreğinizin içiyle alakalı olarak gördüğüm şey o. Ata binmişsiniz de sanki tırmanıyormuşsunuz. Etrafınızdaki insanlar da sizi Takdir ediyor, tebrik ediyor gibi çıkmışlar. Şimdi iki tane balık üst üste çıkmış zaten gördüğünüz üzere. Burada iki kişisiniz. Az önceki iki kişi ortaklık olarak da değerlendirilebilir dediğim gibi. Ama burada hali hazırdaki hani belki de karı kocaydı da diyebileceğimiz bir iki kişi. Herkesin için farklı bir anlam kılabiliyor bu açılım neticede kolektif. Ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten iki kişi yoluna devam eden ve çok net bir şekilde burada destekçiniz o sizin. Yani masadaki masa, yani odadaki masa arkadaşınızdır, bölümdeki branş arkadaşınızdır. Ne bileyim belki de ortağınızdır bilmiyorum. Belki de karı koca zaten aynı iş yerinde çalışıyorsunuz, onu da bilmiyorum. Amca yeğensinizdir, baba oğulsunuzdur, anne kızsınızdır bilmiyorum. Ama burada iki kişisiniz ve birbirinizi çok ciddi anlamda yüreklendirip de yukarıya doğru taşıyacak ikilisiniz. El ele vermişsiniz. İki kişi yükseliyorsunuz. Tek siz değilsiniz. Yanınızda biri daha var ama ikiniz de birbirinizi seven ve yukarıya doğru hedeflenmiş iki insanmışsınız gibi çıkmışsınız diyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Günde bir tane yayınlayacağım. Bilginiz olsun. Bir süre böyle. Çünkü inanın ben de televizyondan gözümü ayırmıyorum. Enerji olarak hiçbir şekilde enerjim yok. Yürekler böyle kar düşecekti, kor düştü dedikleri tam olarak yaşanılıyor hepimiz için. Kuş alıp uçasımız geliyor. Namümkün. Maddi manevi elimizden geldiğince yardımlarımız var. Herkes de gönlünce tabii ki de elin imkanınca aslında yardımlarını esirgemiyor. En başta dualarımız her şekilde onlarla. Allah yardım etsin diyorum. Rahmet eylesin gerçekten vefat eden tüm canlarımıza. Kalanlarımıza da inşallah güzel umutlarla diyorum ya, her dakika bizler de uykularda tabii ki de uyuyamadan inanın hepimiz şu an hepimize o kor düştü. Rabbim yardım etsin diyorum. Sadece Buket Hanım çok kötüyüz. Gerçekten sıkıntılı günler geçiriyoruz ve sesiniz bize umut oluyor, iyi geliyor. Ne olur yani kendiniz ne olur bizler için yükleyin diyenler çoktu. Bu şekilde mesajlar çok aldım. Daha yüklemezdim. Dün de yüklemezdim. Bugün de öyle. Ama talep de çoktu. Bir arkadaşımız demiş ki yok Buket Hanım size yakıştıramadık hani neyi, yani biz neyin derdindeyiz siz ne? Aslında işte derdimiz hep aynı, hepimizin aynı arkadaşlar. En başta da ifade etmeye çalıştığım gibi. Benden bu kadar arkadaşlar bugünlük. Sağ kalalım, salim kalalım. Ne diyorum hep sağlıkla, sağlık olsun, gerisini biz hallederiz. Allah böyle büyük, yani büyük sınavla bu hepimiz için ders niteliğinde. Kendi derdinizle ilgili de geçecek olduğunu bilin. Yeter ki sağ olalım arkadaşlar işte. Hani hayat maalesef Böyle acımasız oluyor. Bizim de ülkemizin kaderi aslında bu. Maalesef var olan durum bu. Güzel şeyler yaşayalım isterim. Dualarım hepinizde. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İnşallah bir sonraki açılıma kadar her zaman söylüyorum. Tabii ki de başta sağlıkla kalın diyorum. Ya şimdi yorumlara bakacağım, bakıyorum, takip ediyorum. Hani böyle herkes iyi mi? Her gün yorum yazanlar herkes iyi mi gerçekten? O yüzden bana da iyi geliyor burası. Dualarım sizlerle. Birbirimize dualarımızı esirgemeyelim. Rabbim tekrar ettirmesin, tekrar yaşamayalım hiçbirimiz. Çok acı, hep birlikte atlatıyor olacağız. Elbette ki bu yaralar da sarılacak. Rabbim tekrar etmesin diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.